Çünkü.
Arkadaşlar. Ben Kerem Adıyaman.
İnsanlara güvenilmiyor. Hani artık biz zora geldi miydi çekiyorlar gidiyorlar.
Kardeşim de yanımda. O da benimle çekime eşlik edecek.
Yani bu olmaz.
Şimdi bugün YouTube kanalımızın 9. videosundayız. Bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız.
Ya niye girdin o zaman yani? E daha küçük yaş daha iyi işte, büyüklerle uğraşacağına yok A'sını C'sini E'sini <laughs> bilmem nesini.
Roblox yükleniyor. Tamam.
Orada da hani illa ne bileyim
Arkadaşlar bakın, burada benim bir sürü arkadaşım var.
onu girerken iyi düşünecekti işte.
Şuna bak.
Öyle garantisi yok ki şeyin.
Evet, Ahver diye bir tane arkadaşım var.
İşte bu yüzden bunlar gibileri olduğu için o tazminat olayı girer devreye.
Fer. Bir sürü arkadaş işte.
Daha ben 6 yaş isterim bilmem ne mıy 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 şımarıklık yapacaklarına.
Bugün sizinle beraber Paradise oynayacağız. Başlayalım.
E tamam yani 2 yıl çalışsın da.
Paradise. Başlıyor. Başladı.
E onun var mıymış çoluk çocuk? Ha. E onlar rahat ya da.
O değildi ama abi.
Senin gibi hani ipler bağlı olsun bakalım yapabiliyor mu?
Olsun.
Öyle yani. Sen şimdi kendini hiç düşünmüyorsun. Ben yapabilecek miyim, alışabilecek miyim, öyle mi böyle mi, başıma ne gelecek?
Arkadaşlar ya da
Onu düşünüyor musun?
bu oyunu oynamayalım.
Düşünmüyorsun. Sen kendi çocuğunu düşünüyorsun. Yani. O yüzden hani onlara bakma sen.
Bak
Onların serbest ne olacak?
bak buna basılı tutup bir de koşuyor.
Öyle. Onlar sadece kendilerini düşünüyorlar.
Arkadaşlar ya da bu oyunu oynamayalım.
Senin düşüncen gibi 10 tane kapı var.
Biz her zamanki gibi yine ya da Night Together oynamayalım.
Onu ha, o
Biz bugün onu oynamayacağım.
Bu.
Biz bugün
yani bak bakalım.
ne oynayacağız? Biz bugün
75 falan. Ya ama anaokulunun %30'sa hani ilkokulun o kadar olmaz belki ya.
Speed Draw oynayacağız. Speed Draw. Hızlı çizim anlamına geliyor arkadaşlar.
Olur mu?
Hızlı çizim anlamına geliyor.
Anaokulu sanki daha meşakkatli bir iş ya.
Arkadaşlar başlıyor. Bir tek ben mi oynuyorum?
Yani İnşallah daha azdır da.
Yok. Heh. Resim çiziyoruz şimdi arkadaşlar.
İyiler iyiler, çok şükür iyileştiler ya, Allah'a şükür yani.
Sıcak hava balonu çizeceğiz.
Kiminle gitmiş?
Arkadaşlar.
He.
Gördüm ki gördüm fotoğraflarda. <laughs> Sizi de gördüm tabii.
Hı?
Şeyde Nilüfer Belediyesi paylaşmıştı şeyde Instagram'da. Gördüm sen dedim <laughs> Dilek dedim. Gerçi ben şey olsam ben de gelirdim.
Sıcak hava balonu çekeceğiz bunu arkadaşlar.
Niyetim vardı. Çocuklar iyi olsaydı niyetim vardı. Çünkü Kübra bayağı hastaydı. Ne geçti ki? Bir de bulaşıcı hastalık yani.
Şimdi
Bana da öyle geldi. Daha böyle şey gelmiş geldi. Paylaşmışlar da. Yeni yeni tutturuyorlardır ya belki.
arkadaşlar, şimdi balonun kendisi.
Evet, denk gelmedik. Önceden daha çok denk geliyorduk.
Sonra sıcak havası.
<laughs> Aynen. Hiç ben de şey yapmadım. Vallahi bakalım ya.
Yani mumu.
Bizim de şöyle bir şeyler var, olumlu bir şeyler evle alakalı ama çok da tabii belli değil. Bakalım Cuma'ya kadar bir netleşsin de. Yani isteyen var.
İşte böyle arkadaşlar.
Şimdi böyle hani söylüyorum sonra vazgeçiyorlar falan, insanlara da güven olmuyor.
Şimdi yaptık.
O yüzden çok
Arkadaşlar burada skorlar. Bakın. Birinci, ikinci ve
Ha, yakınlaşıyoruz canım. Hı,
üçüncü. Üçüncü en kötü yapan bence.
hı.
Aa,
Sen şeye mi? Kiraya mı?
şunu Robux'suz çevir.
Aa, neden?
Şunu çevirelim hadi.
Neden? Kira yok, kira orada uygun da sen niye kiralık tutuyorsun?
Hadi. Hadi sene.
Çok yaklaş.
Ha, ona şaşırdım yani.
Evet.
Hadi dışarı çık biraz, dışarıda eğlen.
Aa, 25 altın aldım.
Hadi dışarı çık biraz, dışarıda eğlen.
Hı hı.
Dur, şurada gideceğim.
Tabii oralar yeni şey ya.
Oo, bak müzik.
Normalde bu müzik var ya.
He. E oradan alın zaten. Sen nereden almayı düşünüyorsun?
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Boş ver be ya. Dilek, ben sana söyleyeyim mi? Kayak Hasan'a, Akçalar, o taraf, o taraf şey, o tarafa doğru hani buradan çok daha bence iyi.
Kendimi fotoğraf çekeceğim buradan.
Bak burası hep
Kendimi fotoğraf çektim. Arkadaşlar bakın.
he,
Benim fotoğrafım. Buradaki fotoğraf.
ha, bir de orada aileler var biliyorum oraları.
Arkadaşlar. Burası Recep İvedik. Bunu belki hatırlamazsanız o zaman çekmemiştim.
O geri döndüğümüz yer değil mi? Daha öbür tarafı mı?
Bunlar video çekmediğim zamanlarda çektiğim şeyler arkadaşlar.
Evet, bayağı bir iyi vallahi. Adalar,
Neyse biz bu kattan gidelim.
adalar geniş yavrum, geniş.
Aa!
Ya bizim de mesela biraz paramız biraz daha olsaydı belki biz burada Kayafa'dan istiyoruz mesela.
Nerede merdiven? He şuradan. Hop. Hop. Hop.
Hmm. Ama biz zaten kendi evimizi 2.700 anca satıyoruz. Yani işte diyorum ya biraz yok işte maalesef. Ankara çok gerek yok. Baktık yavrum şeylerden yani internetten baktık gerçi ama hani gidip de orada birebir hani müteahhitlerle falan gidip görüşülmedi daha.
Arkadaşlar bu kattan çıktık. Kübra sen neden konuşmuyorsun?
Ama yani 2,5 falan bizim en şeyimiz.
Arkadaşlar bu ne?
2,5, 2.550. Hadi zorladın belki 2.600 bile yok yani.
Bu bir şey değil. Ha, futbol sahası, futbol.
2.600'e bile alamayız.
Ha, başlıyor arkadaşlar. Birazdan.
Evet, biraz küçült ekranı.
Vallahi bilmiyorum bakalım.
Çok büyük.
2, 1, başla. Ha. Arkadaşlar. Bu ne? Boş. Bunu geçin. 3 yıldız.
Yok doğrudur da hani işte Kayafa'da Kayafa daha şey pahalı şey Akçalar'a göre daha pahalı.
Bu şey mi? Sıcak hava balonu mu sence?
Evet.
Hasan Ağa'ya göre yani Hasan Ağa ile Kayafa birebir neredeyse
Bu ne?
Tüh!
Hiç anlaşılmıyor.
fiyat olarak.
0 yıldız.
Buna hiç yıldız.
Aynen.
0 yıldız verdim.
Çok daha pahalı. Biliyor musun?
Hiç yıldız.
Oraya da çok. Ama işte şu anda orada hani alma durumunda yok.
Sıcak hava balonu kimse bilmiyor galiba.
Ben biliyorum. Sıcak hava balonu işte.
Birkaç senedir. Yani güzel şey değilse benim yeter bize.
Aa, bu benimki. Arkadaşlar bu benimki.
Yani benim bab Ha, dubleks belki vardır. Hani dubleks diyenler vardır hani belki İstanbul'da ama hani ben şey
Hadi kazananlar belirlenecek. Ya ben kazanamadım.
Ne bu birinci mi?
yapamıyorum. Ya biz yaparken hani yeni binayı ben birkaç 4-5 senelik falan
Birinci mi?
Nasıl?
olsa gene diyeceğim hani artık
Yok artık.
Ben dördüncü müyüm?
şeyleri geçirmiştir, atlatmıştır falan diye düşünüyorsun ama dubleslere de ben güvenemiyorum işte.
Ne?
Yoksa isterim, niye istemeyeyim?
<laughs> Bu ne?
Hani ama çok şey duyuyoruz yani dubleksler
Hadi sen futbol oyna.
Ne?
hakkında.
Bunlar Roblox şeyi.
Hadi sen futbol oyna.
Tamam, ben futbol yerine gidiyorum.
Ekranı biraz küçültsene, çok büyük.
O yüzden bir daha şeyim yok ya. Bir daha hani diyorum buradan başka eve geçiyoruz, bize öyle bir şey başımıza
Futbol topu.
Hadi gol at onlara.
gelmesin istemem.
Ben de.
Çünkü insan bu sefer evden de soğutuyor.
Gol at onlara.
Yani bak ben bunu bir kere yaşadım ilk taşındığım sene. Yemin olsun bugünkü yağmurda böyle hani bir o lavaboya koştum bir diğer lavaboya koştum.
Ne oldu? Çizim zamanı mı? Evet. Memes ne ya?
Yani yoksa olmuyor, şeyde olmuyor ama o korku bana yetti.
Dur asistana sorarız.
Ya o günden sonra ben evden soğudum. Yani insanı soğutuyor yani.
Hadi sen asistan.
Bu sefer evin şey olsun yani padişah şeyi olsun gene de gözüme
Hadi.
Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
gelmiyor. Ha, yoksa benim evimin hiçbir şeyi yok.
Tabii.
Hani
Çekimimi bozdu asistan.
yani kullanışlı kesinlikle yani kesinlikle.
Arkadaşlar şimdi
Ya yok çok yüksekler. Zaten biz o şey vardı ya Alaaddin Bey'deki.
çelik.
Barış orada gitti şeyle görüştü güvenlikçi.
Arkadaşlar memesi ne demekmiş?
Dedi abi dedi yani bu ara dedi burada dedi çok dedi hani ilan görmeye başladık.
Dur.
Acaba bir sebebi var mı yoksa hani yoksa hiçbir sıkıntı yok mu falan dedi. Vallahi gülüm demiş çok iyi araştır. Ondan sonra demiş ki hani şey asansörler sürekli arızalı demiş ve bizim baktığımız ev yedinci kat.
Tarih, Turkish.
<laughs> Yani düşün. Asansörler sürekli arızalı, yöneticiyi bir devlet kayyumu bir şey atıyormuş.
Memler. Memler ne demek?
Devlet atamış.
Memler.
Doğru düzgün ilgi alaka yokmuş.
Neyse arkadaşlar.
Hani hiç şey değil yani.
Biz Roblox'ta Speedrun'dan çıkalım.
Muhtemelen millet de bu yüzden bir şey sıkıntıya girdi demiş.
Ne oldu ya?
Ondan sonra biz zaten yok dedim ben
Ne oldu?
Ekran
Arkadaşlar.
Barış'a yani yedinci kat ve asansör bozuk.
dondu.
Arkadaşlar reklam doldu bir saniye.
Hayatta dedim hani şey olmam. Boş ver dedim.
Roblox'a tekrar girdim. Açılıyor Roblox.
O yüzden hani
Tamam, açıldı.
Ha bak at. At.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar, size bilmediğiniz bir şey göstereceğim.
o ne be?
Bakın.
Hava da ne güzel
Ama sakın yapma, tamam mı?
Bakın.
serinledi ha.
Bu kare kod okutma tuşuna basıp
He üşüdük ya.
Hayır, sakın yapma.
kare kod okutma tuşuna basıp
Vallahi Dilek şu anda mesela bizim baktığımız iki tane daire var.
buradaki benim kare kodu okutabilirsiniz arkadaşlık şey yapmak için.
Akçalardan ara kat. İkinci katlı yine hani ikinci, üçüncü katlar.
Arkadaşlar lütfen kare kod okuyucu
Ondan sonra sıfır değil, iki kiracı var, iki kiracı Kiracı var. Kiracı da şey yapmış zaten, onlar operte sözleşme yapmış.
Lütfen ben bastığım yerlere girin ve lütfen benim kare kodumu arkadaşlık yapmak için, Roblox'ta arkadaşlık yapmak için lütfen okutun arkadaşlar.
Hani ev satıldığı zaman çıkacağız diye. Muhtemelen onlar da hani bir ay içinde falan boşaltırlar. Yani gidip görmedik, göreceğiz ama bizim bir arkadaş taşındı dedim ya. Akçalar'ın bir arkadaş vardı o Kübra'nın eski anaokulundan. Onun ablası aynı apartman, aynı bir şeyden aldı, siteden aldı. Onlar gezmişler evi. Ev diyor hani gerçekten temiz,
Oynadıklarımıza gel.
Arkadaşlar oynadıklarımızda
güzel evler şey diyor yani yeni gibi. Ya zaten 200 senelik ev yani. Ne kadar hani eskiyecek.
bugün Life Together oynayacağız.
Zaten sıfır dairelerin çoğu yarım. Yani konulanların çoğu yarım.
Life Together.
Şimdi gidince gene gezeceğiz. Hani sıfırlar, sıfırlara da bakacağız.
Arkadaşlar bir tane videomda çekmiştim.
Ama baktıklarımız hep 2-3 senelik binalar. En fazla 4 senelik binalar falan. Ondan sonra şey daha sıfır olanlar bir tık daha pahalı.
Arkadaşlar.
Yani 2.650, 2.700.
Bunda telefona bakalım.
Diyorum yani biraz daha biraz fazla olsa belki sıfır bina olacak ama ikisi de baktığımız iki
Arkadaşlar bu da benim telefonum. Hani göstermiş.
Telefondan konumu açıp Pet Shop'a gitsene.
dairede fark etmez ha. Ben sıfır bir şey değilim.
Şimdi konum açalım.
Yani bak benim oturduğum daire 10 oturduğum daire
Pet Shop.
Pet Shop buradaymış.
10 yıllık daire. 10 yıllığa benziyor mu mesela?
Şimdi
Yani işte benzemiyor. O yüzden önemli değil. Ondan sonra işte 3 artı bir ara katlar. İşte balkon, bir tanesinde havuz var. Bir tanesinde havuz var. Adam 2-3 tane dairesi varmış. Satıyormuş yani. Adamlar yerden mi aldılar? Nereden aldılarsa. Bir tanesinde bir tanesinde havuz var işte.
Görebiliriz aslında şimdi Pet Shop'u.
Bir tanesi normal. Bakacağız yani gidip göreceğiz.
Heh, bak orada.
Bu cuma gününe kadar bir şey yapmak istemiyoruz da.
evet.
Hani sonra ümitlenmeyelim.
Git oraya.
Gider gezeriz ederiz. Bir de satılmaz ev bir şey olur.
Kapattım telefonumu. Pet Shop'tan ne alacağız?
Ondan bakalım.
Kuş kafesi al bir tane.
Tamam. Arkadaşlar kuş kafesi alacağız.
Evet, gidip bir gör.
Bu kuş kafesi mi?
Hay, bu tarafa git. Heh, bu.
Bu.
Ya geçtin.
He, aynen yok ben zaten bahçeci değilim be
Bu.
Geçtin geçtin.
ama
O kedi yuvası bak bu.
biliyorsun ya. Bir bahçeden de sürekli şey sıkıntı
Kuş kafesi.
Anlamıyoruz ki hiçbir şey buradan.
yaşadık yani. Yok onu yapma, yok bunu yapma, yok şöyle oldu, yok böyle oldu.
Neyse biz ev, neyse arkadaşlar.
Olabilir. Evet.
Biz ev alalım.
<laughs> Bakacağız. Ya havuzu dediğin aman aman bir şey değil ama belki işte ne bileyim kullanılıyor mu?
Ev alalım. Evler.
Kullanılıyordur belki. Yani ne kadar temiz, ne kadar şey bilmiyoruz ki.
Pindhon.
Sesin çok uzaktan geliyor.
Aa, burası havuzdu. Buraya gel.
Aa, başka birisinin evi.
Evet.
Biz buraya gidelim.
E tabii bir bakılır, bir gözlemlenir. Yani en azından çocuklar için hani o iyi oluyor.
Tamam arkadaşlar.
Çocuklar için ayrı bir böyle hani aynı havuzun için ayrı bir bölümü var falan. Yani küçük belli ki ama yani çocuklara yeter.
Başka evimize kimler girebilirsin?
Ne olacak?
Yani.
He,
Bir tane erkek biri girebilsin hadi. Bir tane erkek biri seç.
Erkek biri var burada zaten.
Tamam.
Neyse. Telefonumuzu kapatalım.
Ama öyle zaten bu.
Hadi gir.
Çocuklar büyüdükçe işte havuza şey yapıyorsun. Çünkü hani artık bahçe olayları bitiyor. Şimdi nereye götürsen oyun o hani zaten oyun şeyleri artık azalıyor.
Kapattık.
Ama yüzmeleri hiçbir zaman azalmayacak. Hep isteyecekler.
Açmak istiyorsun. Açtın.
Ya aslında bak bizim paramıza göre havuzlu evler de var ama
Kapattın. Kapattın.
Dur dur.
çoğu tam tamamlanmamış.
Bak böyle
Kilitledim.
Tamamlanmayınca adam bana
böyle kapatıyor.
Kilitli.
burada bir süre veriyor.
Hadi artık telefonu bırak ya.
Anladın mı? Yani bana burada bir süre veriyor.
Dur, tamam bıraktım.
Benim bir ay hani eğer cuma günü satış falan gerçekleşirse cumaya kadar cumadan itibaren bir ay bana süre veriyor.
Arkadaşlar. Bakın.
E ben bu bir ay içinde evi bulup çıkmam lazım ki adam da orada kirada. O da gelsin kendi evine.
Arkadaşlar biraz televizyon izleyeyim. Bakın.
Haber ediyorum.
Haber.
Yok yok, dışı kalmamış. Bu gördüğümüz evlerin işte atıyorum ki mutfak dolapları
Aa,
MasterChef.
takılmış, sadece işte kapakları takılacak.
MasterChef.
MasterChef'e benziyor bu arkadaşlar.
İşte ya, misal veriyorum duşakabini. He?
Neyse. Kanal değiştir.
Yani duşakabini
Oo, şuna
Olimpiyatlar.
takılmamış misal veriyorum.
bak.
Evet, olimpiyatlar bunlar.
İşte mutfağın işte taşı konulmamış.
Gördün mü ne yaptı?
Bu tarz şeyler var.
Uydu.
Ha gene de şöyle
Çok iyi
Tek ayakta
diyebilirsin. Hani gidersin görüşürsün ya
arkadaşlar.
durabiliyor.
abi bak biz işte atıyorum ki 2 hafta içinde burayı tamamlarsan biz burayı alırız.
Yine mi haber? Kapat televizyonu.
Ha öyle dersin. Bak iki yani normalde bir günlük işi var.
Bak.
Yani bir tezgah bir mutfak dolabı takması çok zor değil. Aynen. Gezeceğiz gezeceğiz işte.
Burada bu gösteriyor. He. Turn off.
Ya Kayapa daha şey hani gelişiyor artık ya işte o tarafa doğru.
Bu en sıcağı. En soğuğu. En soğuğunu ayarlayalım da çok
Bak farkındaysan
Hadi telefondan otur da biraz oyun oyna.
serinleyelim. Tamam. Telefondan oyun da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
ya herkesin kapısı ayrı. Bir de hani farkındaysan Demirci hep sabit duruyor.
Mesela telefondan oyun oynayacağım.
Bak balon oyna, kuş oyna.
Farkında mısın? Bak Demirci ben 3 yıldır buradayım.
Bu kuş nasılmış?
3 yıldır öyle sabit duruyor yani.
Tap tap tap.
Hiçbir şey yok.
Anladım.
<laughs> Hani ekstra bir şey yok. Yani burası çünkü villa bölgesi.
Aa,
Heh, çarptın.
Yani
yaptım.
Biraz zor bir oyun ama.
burası villa bölgesi. Burası biraz daha memur çalışan bölgesi. Daha böyle.
Dikkat et tabii, biraz zor bir oyun.
Yani ne bileyim ya.
Ya. Evet.
Yani görmek lazım oralarda bir bakalım yani biz de haftaya hafta sonu bir dolanırız eğer işimiz hani
Arkadaşlar. Peki şey zor bir oyun.
Uf, çarpıyordun az daha.
şey olursa kesinleşirse. Şimdi sözleşme
Aa, çarptım.
Sen başka oyun oyna.
falan imzaladılar ama yani ben güvenemiyorum gene de.
Tamam.
Çünkü insanlar hani Bir hafta süre var. Yapı denetimci gelmişti.
Monster Player.
Ya, yapı denetimci aldı burayı şimdi hani sözleşmede. Evin bilmem bir şeyine baktılar. Demek ki iyi çıktı ki şey yaptı. Çünkü iyi çıkarsa alacaktı.
Bu nasıl bir şey? Anlamadım. Paket.
Bilmiyorum neyine baktı ama bir hafta sürdü
Ya.
E
Bir tek balon oyunu
bakması.
sen balon oyna.
mu oynar?
Çünkü alta falan da gezdi.
Yok, oyun oynayamıyorum.
Altın kolonlarını gezdi, bodrumu gezdi kadın.
Bu items.
Yapı denetimciymiş. Her şeylerine ayrı ayrı inceledi yani.
Oo, bir tane para aldım.
Ha, aynen.
Ama paraya gerek yok şu an.
Simetriğine mi, stiline mi, bir şey öyle bir şey var.
Arkadaşlar üst katı bir gezelim. Bu ev yeni çıkmış.
Orasına mı ne bakmış neyse. Demek ki iyi çıktı ki yani şey yapıyor.
Nasıl şeyler olduğunu bilmiyoruz.
Yoksa bilmiyorum ya ben bu zamanda da paran varsa niye giriş kat alırsın onu anlamam yani.
Bu ne? Burada bir şey yok.
Duvar işte.
Aa.
Ama geldiler daha
Yatak odası. Yatak odasında bile merdiven var anam.
Bakayım. Ay nerede? O merdiven değil. Baksana.
Ne yok?
Bilmiyorum. Bu ne?
Kapıyı aç.
Cammış. Cam o, cam cam.
alt katlar, üst katlar mı?
Makyaj yeri.
Valla ben bu depremleri hiç hissetmedim zaten. Hissetmiyor ama
Ha, bu ne?
Ne ne?
daha şiddetli olacak ki kaçacağım. Bana diyorlar ki o sen ne güzel kolay gene kaçarsın.
Avatarımız. Avatarımızı düzenliyoruz.
İyi de senin hissettiğini ben hissetmiyorum ki.
Bu ne?
Hissediyorlar, iniyorlar aşağıya hemen.
Outfit koy.
Ben bakıyorum bunlar niye iniyor mesela? Diyorlar ki sen niye duruyorsun diye. Vallahi ben bu sene doğru düzgün hiç hissetmedim deprem.
Neyse ya. Ne biçim şeymiş.
Bir kere hissettim, bir kere çok az.
Life snap.
Fotoğraf çekilme. <laughs> Çok komik çektim kendini.
Ama şöyle bir şey var hani Allah korusun bir yıkım bir şey olduğu zaman alttakiler hep hani şey yapıyor.
Hikaye ya. Aa, bak bir sürü kişi hikaye almış.
Tabii yani her türlü şeyi var.
Bu benim hikayem. Bu bunun hikayesi, bu bunun hikayesi, bu da bunun hikayesi.
Hani çünkü ben hissetmiyorum. Mesela onlar hissediyor hani şey yapıyor daha şiddetlisinde de yani
Mesela hikaye ne?
Neyse telefonu bırak, çok baktın anne.
o üst taraf şeye doğru yıkılıyor. Ya böyle üstten aşağı yıkılıyor ya yana yıkılıyor. Üst tarafları daha çabuk ulaşılıyor.
Gözlerim bozulacak.
Alt tarafa ne zaman ulaşacak?
Ana, üst katta sadece bu mu? Bu mu varmış?
Yo. Aa, evet.
O da var.
<laughs> Üst katta sadece o var.
Kapattım.
Ama Rabbim yaşatmasın da.
Ah, zil çaldı. Kapıyı açayım mı?
Öyle yani.
Aç.
Ya hepsinin hani
Tamam. Hangisi kapıydı? Heh, bu.
neyi?
He? Çocuklar iyi iyi.
Din don.
İyiler iyiler çok şükür işte.
Kim zilimizi çaldı?
Dünden önce dünden önceki gün sesin gitti geldi.
Girdi mi acaba?
Dünden önceki gün kan tahlili, Kübra'nın kan tahlilleri
Çalıyor. Herhalde yan komşunun zili.
Dur dur.
tekrarlanacaktı. Götürdüm. Dedim ki hani ikisine de randevu aldım.
Baktım. Kameralar.
Dedim ki yani böyle böyle el ayak hastalığı geçirdiler. Ondan sonra hani biraz da ağır geçirdiler dedim. Dedi ki zaten dedi bu ara dedi çok salgın var dedi. Çocuk doktoruna götürmüştüm. Bu ara çok salgın var
Ne,
Dur dur.
dedi.
evimiz havuzlu.
Tahlilleri yapıldı. İkisinin de tahlilleri iyi.
Abi evimiz havuzlu.
Yani Kerem'e zaten ilaç kullanmadık. Maşallah onun sadece D vitamini düşük.
Dur dakika.
O da herkeste
Girdi.
Evimizde birisi var.
düşük oluyormuş zaten.
Heh, girdi. Kapıyı kapat.
Bütün tahlilleri dedi annesi çok güzel.
Dur dur.
Boyu, kilosu her şeyi çok güzel.
O evin bize dur.
Kübra için de ilaç kullanmıştık onu. Onun da bütün tahlilleri yükselmiş dedi.
Onun ismi ne?
Ona da dedi D vitaminini 3 ay kullan dedi.
Bilmiyorum ama çıktı.
İkisine de 3 ay D vitamini kullan dedi.
Orası çıkma değil bence.
Tamam dedim.
Heh, buradaymış.
Hem normal kontrole de yettirdiler.
Onun ismi Hilda.
Kan tahlili
Öldürmeyiz.
Dur.
verdik. Kerem'e de verdik ama Kerem'i bir görsen yerlerde sürüne sürüne
Hilda bu. Bak.
çok korkuyor ya. Aşırı korkuyor.
Hadi kapıyı kilitle.
Dur dur artık gel.
Evimizde kalsın.
Yani bir iki gün korkuluk gibi gezdi yani.
Artık gelemez. Bak.
2 gün.
Bak bu evimize girmek istemeyenler, yani bunlar artık gelemiyor.
Ya oğlum bir bırak da onu bir.
Bunlar gelemeyenler.
Vallahi çok acayip bir çocuk ya.
Aa,
Luna ve Hilda.
girsin evimize. Şu erkek girsin evimize.
Ya belli olmaz.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Belli olmaz ama yani Kerem zaten bebekliğinden beri doktora, hastaneye karşı bir şeyi var.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoma like atmayı ve <clears throat> kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tabii daha doktor "Aa, tamam alacağız." Yani akşamdan doğru düzgün bize randevu alamadı. Anne iptal edemiyoruz. Anne, anneciğim bakın.
Bay bay.